Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Türkiye'de yaşanacak değişim ve Siverek açısından anlamı, seçimlerin iki açıdan değerlendirilmesi gerektiğini düşünmekteyiz. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı seçimine birkaç gün kaldı. Bu vesileyle yaklaşan Cumhurbaşkanı seçimiyle ilgili değerlendirmede bulunmak üzere sizlerle beraber olmak istedik. Bu seçimi iki açıdan değerlendirmek gerekir. Birincisi Türkiye'de yaşanacak büyük değişim, ikincisi ise bu önemli seçimin Siverek açısından taşıdığı anlamdır. Her zaman söylediğimiz gibi yapılacak olan sadece bir Cumhurbaşkanı seçimi değildir. Bu seçimde ilk defa milletimiz devlet başkanını bizzat kendi oylarıyla seçecektir. 10 Ağustos'ta Başbakanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Çankaya Köşkü'ne uğurlayacağız. 10 Ağustos Türkiye'nin değişim ve gelişimi için tarihi bir gün olacaktır. Medeniyet yürüyüşünün sahibi milletimizden başkası değildir. Türkiye gelecek hedefleri olan büyük bir ülkedir. Ülkemiz 2023 hedeflerine milletin adamı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde emin adımlarla yürümeye devam edecektir. Hiç şüphesiz bu büyük medeniyet yürüyüşünün sahibi milletimizden başkası değildir. Çünkü biz bugüne kadar sadece millet ve millet için siyaset yaptık. Milletimiz de her seçimde partimize bir önceki seçimden daha fazla oy verdi ve sahip çıktı. Seçimde elde edeceğimiz sonuç Siverek'in elini güçlendirecektir. Bu seçim muhakkak ki Siverek için son derece önemlidir. Bizler bu seçimde Cumhurbaşkanı adayımız ve Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Siverek'te daha güçlü bir destek çıkacağını düşünüyoruz. Bu seçimde %50'nin üzerinde bir oyla Siverek'in ben de varım diyeceğini düşünüyoruz. Zira Cumhurbaşkanlığı seçimde elde edeceğimiz sonuç Siverek'in elini güçlendirecektir. Bu şehirde yaşayan herkesten destek istiyoruz. Bir hususa daha ifade etmek istiyorum. Açık yüreklilikle söylemem gerekirse daha önce hangi partiye oy vermiş olursa olsun, dünya görüşü ne olursa olsun, memleketi, cinsiyeti, eğitimi, sosyal statüsü ne olursa olsun bu şehirde yaşayan herkesten destek istiyoruz. Çünkü bu seçimde Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermek sadece mazlum milletlerin kurtuluşuna, Türkiye'nin güçlenmesine ve milletimizin refahına oy vermek değildir. Aynı zamanda Siverek'in yarınlarına ve 7'den 77'ye bu şehirde yaşayan herkes için daha iyi bir geleceğe oy vermek demektir. Bu duygu ve düşüncelerle tüm hemşehrilerimize selam ve saygılarımızı sunuyor. Herkesi 10 Ağustos'ta sandık başına gitmeye ve milletimizin büyük yürüyüşüne katılmaya davet ediyorum. Bankaya gidip hesaplarına bağışta bulunma durumuna giriyoruz. Halkımızın da bu bağışta destek vermesini bekliyoruz.
Tamam.
Bırakmıyorlar ki. Özel noktadır ha sanki bölge.